Belediyesi'nde kömür alıyorum. Yani seneden seneye, kış boyunca. Yani yiyeceğimi alıyorum. O da makarnasıydı, zeytinyağısıydı, şuydu, bunu da onu alıyorum. Bunlarla geçim, geçimimi sürdürüyorum ben. Yiyeceğim, içeceğim bunlar yani. Ne yiyeceğimiz var, ne içeceğimiz var. Dolabımız tam takar, kuru bakır. Hiçbir şeyimiz yok. Yani alacak ekmek paramız dahi yok yani. Öyle ki bunu aldık biz. Ayrıca ben hiç kimsede bir şey istedim yok. Ben çocuklarımın yani eğitim kurumu için yardım istiyorum milletimizde ve devletimizde. Ben başka bir şey istemiyorum. Yani çocuklarımın eğitimi için. Başka da hiçbir şey demiyorum yani, ne diyeyim. Komşularımın yardımıyla ben ayakta duruyorum. Kimisi ekmek veriyor, kimisi yemek veriyor. Kimisi biber getiriyor. Kendim oluyorum, gidiyorum çöpte topluyorum. Yani ben çocuklarımın geçimini bunlarla sağlıyorum. Benim hiçbir durumumda yok. Yani bilmiyorum, ben yardım istiyorum. Ben çocuklarımın eğitim için yardım istiyorum. İşte şimdi anlaşamadık. Yani sürekli evlenme evlene anlaşamıyoruz. Altı aya, altı aya kadar da yani nasıl anlatayım bilmiyorum ki, sürekli bağırıp çağırma. Yani yemek geç kalsa kalkıp döverdi, söverdi. Olmadık hakaretler işittik yani. Hani ben değil çocuklarım da aynısını oldu. Yani dayanacak galiba gücümüz kalmadı. Dedim yani olmuyor, anlaşacağım, gidek boşanak. Ya dövdü, gözümü kör etti, hepsini yaptı yani. Yani olmadı, bir şey kalmadı. İşte sene biz bir sene yani bir sene sonra oğlum yani işten kendisi işten geldi. Ben tatlı yapıyordum. Ağzımız oruçtu yani. Oğluma da hamileyim. Geldi bana sordu. Dedi ki yani ne yemek yiyeceğiz? Dedim tatlı bitti dedim. O arada annesi kalktı. Dedi ki iki tane bardağı yıkayamadın mı dedi. Dedim anne dedim ana emeğimiz bir tane. Başka gelirimiz yok dedim. Hani ona göre şey yapalım dedim. Sen dedi ki bardağı yıkayamadın dedi. Ben yani kötü bir şey de demedim annesine. Gelirimiz bir tane dedim. Fazla gelirimiz yok dedim. Sen benim anneme öyle diyorsun diye de kalktı gözüme vurdu. Yani bu sağ gözüme vurdu. Vurunca kör etti. De şimdi protez göz takındık. Yani bir yıl, bir, bir sene oldu protez göz takılalı. Şimdiden işte ayrıldıktan sonra mahkeme kararı çocukları bana verdi. Eşimin maddi durum olmadığı için. Kendisi de rahatsız. Ana dedim yani ben çocuklarıma çocuklarımı yuvaya veririm dedi. Sen almazsan yuvaya veririm dedim. Ben de buna elim vicdanım el vermedi yani. Dedim ben çocuklarıma bakarım. Ha, bakıyorum tamam. Nasıl bakıyorum? Çöplerde yiyecek topluyoruz. Biber topluyoruz. Domates topluyoruz. Hani yeri geliyor ekmek topluyoruz. Yeri geliyor komşularım ekmek veriyor. Hani bir tane de olsa iki tane de olsa veriyor ekmek. Kendi artık yemeklerini bize veriyorlar. Hani biz bunlarla geçimimizi sağlıyoruz. Çöp topluyorum, plastik topluyorum, onları satıyorum. Onlarla geçimimi sağlıyorum ben.
Yani bunlar yani oğlum bu sene işte ilkokul bire yani ortaokul bire geçecek geçti. Kızım da bu sene ilkokul bire başlayacak. Hani ben bunlara geçim yani kıyafetlerini alacak durumum yok. Herhangi bir masrafını karşılayacak durumum da yok. Ben bunları nereden sağlayacağım, neyle yapacağım bilmiyorum. Yani düşünüyorum, düşünüyorum aklım ermiyor. Altı yani bir, dün, e, dün değil evvelsi gün ev sahibim aradı. altı aylık kiran, altı yedi aylık kiran birikti dedi. Ödersen öde dedi, ödemezsen çık diyor. Hani çıkacağım, benim maddi durumum yok. Nereye gideceğim? Sokakta, sokakta mı yatayım? İki tane çocuğumla. Yani bana kim sahip çıkacak ben onu da bilmiyorum. Yani kimseden de bana bir maddi durumu da yok. Yani bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. İyice şaştım.
Şimdi
Ya, gözümden işte gittim. Eşim gözüme vurdu patlattıktan sonra işte iş arıyorum bulamıyorum. Yani soruyorum maaşa bağlanayım diyorum. Biri diyorlar yüzde otuz iki görüyor diyorlar. Biri hiç görmüyorsa biz ne yapalım diyorlar. Maaş bağlamıyorlar rapor düşük olduğu için. Hani ben bunu ne yapabilirim? Bilmiyorum da yani. Olmuyor.